Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bizleri sosyal medyadan takip eden değerli misafirlerimiz, malum olduğu üzere ülkemiz, memleketimiz, alemi İslam, bütün insanlık şu günlerde gerçekten bizlere musallat olan koronavirüs dediğimiz bir sıkıntıyla şu anda karşı karşıyayız. Rabbim inşallah bir an önce bu sıkıntılardan e, bizleri kurtarsın diye dua ediyoruz. Tabi e, bu sebeple değerli misafirlerimiz evlerimizdeyiz, evlerimizden çıkmıyoruz. E, bizler de Erzurum Yakutiye Müftülüğü'ne bağlı din görevlileri olarak daha önce camilerimizde yaptığımız Din Görevlisinin üç yüz altmış beş Günü adlı sohbet programımızı, yani namazdan sonra yapıyorduk camiler aktif haldeyken, yani beraber cemaatle namazlarımızı kılıyor iken, bu dersimizi istedik ki camilerin böyle mahzun kaldığı şu günlerde yine cemaatimizle beraber olalım. Bu dersimizi bizler camide, sizler evlerinizde beraber inşallah bu dersi birlikte işleyelim diye düşündük ve böyle bir inşallah programla karşınızdayız. Dersimiz e, konu başlangıcı, e, konuyla alakalı ayet-i kerime ve konuyla alakalı e, bir hadisi şerif ve devamında e, günün sorusunu sorarak ve inşallah onun devamında da günün duasını yaparak inşallah dersimizi bitireceğiz. Rabbim sizlere de bizlere de istifade edebilmeyi nasip eylesin. Rabbim bizlere hep doğruları anlatabilmeyi, sizlere de bizlere de doğrularla amel edebilmeyi nasip eylesin.
Değerli misafirlerimiz, konumuz adak. Hepimizin hayatında mutlaka yani adadığımız veya adamayı düşündüğümüz şeyler vardır. Öncelikle adak nedir? Onun tarifini yapalım. Adak, kişinin dinen yükümlü olmadığı halde farz veya vacip bir ibadeti vaat etmesi veya Allah'a söz vermesi demektir değerli misafirlerimiz. Yüce Rabbimiz konuyla alakalı olarak ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ اَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُهُ وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنْصَارٍ. Sadakallahul azim. Siz hangi hayrı yapsanız ve hangi adakta bulunsanız şüphesiz Allah onu bilir. Zalimlerin ise gerçek ve samimi yardımcıları yoktur. Yine konuyla ilgili olarak sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte Men nezera nezran edafetu felyefi bih. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Gücünün yettiği bir şeyi adayan onu yerine getirsin. Değerli misafirlerimiz, konumuzda yani sohbetimizde son olarak inşallah bir soru sorup ve cevabını vererek inşallah akabinde de duamızı yaparak bitirmeye gayret edelim. Güç yetirilemeyecek bir şey adamak geçerli olur mu? Demek ki bu sorudan da şunu anlıyoruz. Adak yapmadan önce ne için adak yapacağımızı, neyi adak adayacağımızı çok iyi hesaplamamız ve adağımızı ona göre yapmamız veya yapmamamız gerektiğine karar vermemiz gerekiyor değerli misafirlerimiz. Adağın geçerli olabilmesi için adanan şeyin yerine getirilmesi fiilen ve dinen mümkün ve meşru olması gerekmektedir. Bu itibarla bir kişinin başkasına ait olan bir malı veya hiçbir zaman güç yetirilemeyecek bir şeyi adaması geçersizdir. Sahip olduğundan fazlasını adaması halinde ise sadece sahip olduğu kadarı hakkında geçerli olur. Adakta bulunan kişinin adağını kendi malıyla yerine getirmesi gerekir.
Kendi malı yok ise tevbe etmeli, mal edindiğinde de adağını mutlaka yerine getirmesi gerekir. Bedeni ibadetler konusunda ise değerli misafirlerimiz, oruç tutmayı adayıp da hastalık veya yaşlılık gibi mazeretleri sebebiyle adaklarını yerine getiremeyecek olan kişilerin her bir oruç için fidye vermeleri gerekir. Aynı şekilde ömür boyu oruç tutmayı adayan kişi sağlığı el verdiği ölçüde adağını yerine getirmeli. Bunun mümkün olmaması halinde ise her gün için bir fidye vermelidir. Eğer namaz adamışsa, ima ile de olsa adanan namazı mutlaka kılması gerekir. Buna da gücü yetirilememesi, güç yetirilememesi halinde tevbe edilmelidir. Böyle bir kişi daha sonra ibadetleri yapmaya gücü yeterse adağını yerine getirmelidir. Değerli misafirlerimiz, buradan da şunu anlıyoruz ki her aklımıza geleni dilimizden adak olarak dökmememiz, söylemememiz gerekir. Yapmadan önce, yani adağımızı yapmadan önce iyice düşünüp neyi ne için yapmamız gerektiği hususunda iyi karar vermemiz gerekiyor değerli misafirlerimiz. Ve son olarak duamızla bitirelim. Allah'ım, dualarımızı kabul eyle. Allah'ım, senden gelecekte olan şeylerin hayırlı olanlarını, yaptıklarımın hayırlısını, gizli şeylerin hayırlısını, açık olan şeylerin hayırlısını ve cennette yüksek dereceler istiyoruz, bizlere nasip eyle. Allah'ım, ülke olarak, insanlık olarak sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Ya Rabbi, bu sıkıntılarımızı hayırlara tebdil eyle. Hayırlı kapılar ihsan eyle. Ya Rabbi, gönlümüz daralıyor. Gönlümüzdeki Ya Rabbi gönlümüzü genişlet, ferahlat. Hayırlısıyla inşallah bu sıkıntıya muzdarip olan kardeşlerimize şifalar ihsan eyle. Ya Rabbi, bizler biliyoruz ki bizlere ağır yük, bizden önceki ümmetlere yüklediğin ağır yükleri yüklemeyeceğini biliyoruz. Ya Rabbi, inşallah acizliğimizi de, acizliğimizin de farkındayız. Ya Rabbi, bizleri sevdiğin kulların arasına dahil eyle. Her türlü kötülüklerden, Ya Rabbi her türlü olumsuzluklardan, her türlü hastalıklardan bizleri ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.